Yani Esma Akil sen bildirimi kontrol edebilirsin. Yani beni göreceğim. Yani benim ismim galiba Emre Umut olabilir. Ben benziyor mu? Gerçekten böyle bir kanal açtım. Gülmeniz için yapıyorum. Bayağı gülmeniz için. Mega. <laughs> Böyle yaparım. Sen bildirim kontrol edebilirsin. Çünkü Esma Akil sen benim kanalıma abone olabilirsin. Gerçekten benim kontrol güleceksin. Evet, iyi olur. Hatta bir görüntüleme aldığım videoyu görebilirsin. Gerçekten görebilirsin. Dersen gör. İzle. Yani nasıl duydu onun gerçek adı Fikret'ledim seni. Görebilirsin. İyi oldu. Bazen iyi olabilir. Drama.